Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu Toy Box kutularını yapacağız. Birinci şeyimiz dövme. Dövme. Arabalı çıktı. Bir tane kız. Bir tane de şöyle hani cama falan yapıştırırsınız ya, ondan çıktı bir tane de. İkincisini açıyoruz. Açamıyorum. Aha, çok güzel çıktı. Şimdi <laughs> burada biber şey çıktı dövmesi. Bir tane daha kız. Sonra da şunu şuraya takıyorsun. Takamıyorum. Takamıyorum. E taktım. Taktım mı? Ya. Ha, oldu. Şöyle nişan alıyorsunuz ve atıyorsunuz. Şöyle. Nasıl? Niye olmuyor bu? <laughs> Yapamıyorum. Oha, oldu. Bir dahaki videolar için sizi gör bir dahaki videolar için görüşmek üzere.